Mavi kot pantolon giymenin ya da yeni bir saç modeli denemenin sizi hayal edemeyeceğiniz kadar sert bir disiplinle karşı karşıya bırakabileceğini düşünsenize. Hoş geldiniz Kuzey Kore'ye. Burada yaşamın her yönü, giyimden internet aktivitelerine kadar sıkı bir şekilde kontrol altında. Her yıl yüzlerce insan her şeyi riske atarak cesurca kaçışlar yaşlar yapıyor. Tüm kadınların en yüksek güçteki kişileri memnun etmeyi öğrenmeleri bekleniyor. O halde neyi bekliyorsunuz? Kendinizi hazırlayın ve diktatör Kim Jong-un'un kontrolündeki mutlak otorite ve karanlık sırlarla dolu bir dünyaya adım atın. bir. Kadınlar, bir üniforma giymenin onur veya görev değil, teslimiyet sembolü olduğu bir dünyayı hayal edin. Kimliklerinin, hayallerinin ve onurlarının her şeyin artık kendilerine ait olmadığını düşündüren bir yer. Kuzey Kore'de askerlik hizmeti zorunlu. Ancak bazı kadınlar için bu, sınırları korumak ya da savaş eğitimine katılmak değil, çok daha karanlık bir şey. Her yıl bin beş yüz kişi dikkatlice seçilip subay rütbesi veriliyor. İlk bakışta bu bir başarı tanıması gibi görünebilir ama gerçek çok daha kötü. Görünüşleri nedeniyle seçilen bu kadınlar cepheye gönderilmiyor veya stratejik görevler verilmiyor. Onların rolü basit, yüksek rütbeli askeri yetkilileri eğlendirmek ve memnun etmek. Üniformaları korkunç bir gerçeği gizleyen maskelerden başka bir şey değil. Bir kaçak, deneyimini unutulmaz terimlerle tanımladı. Biz, trofe gibi sergilendik, yürümeyi, konuşmayı ve tatmin etmemiz beklenen arzuları yerine getirecek şekilde davranmayı öğrendik. Dışarıdan bakıldığında onlara düzenli bir yaşam, gıda güvenliği ve statü izlenimi verilmiş gibi görünebilir. Onların askerde karşılaştığı zorluklar hakkında ne düşünüyorsunuz? Parlak bir üne sahip olmalarının arkasındaki gizli mücadeleler hakkında ek bilgileriniz var mı? Yorumlarınızı ve bilginizi aşağıda duymayı dört gözle bekliyoruz. Ama bu sadece başlangıç. Direnenlere ne oluyor? Ya da özgürlüklerini geri kazanmak isteyenlere? Gerçek, hayal edebileceğinizden bile daha karanlık. Kim Jong-un'un rejimi altındaki yaşamın gerçeklerine daha derinlemesine dalmak için bizimle kalın. iki. iki. Çalışma kampları. on iki saat boyunca kavurucu güneş altında çalışmaya zorlandığınızı ve bazen sadece yerden bulduğunuz bir avuç pirinç veya böcek için mücadele ettiğinizi düşünsenize. Bu, Kuzey Kore'nin çalışma kamplarında yaşamın gerçeği. Ama burada durmuyor. Eğer sınırı geçerseniz, disiplin sadece sizi değil, gelecek nesilleri de etkiliyor. Kuzey Kore'nin çalışma kampları Kwanliso olarak biliniyor. Bu kamplara gönderilenler genellikle devlete karşı suç işlemekle suçlanıyor. Bu belirsiz bir terim olup yabancı medya bulundurmak veya rejimi eleştirmek gibi şeyleri içerebiliyor. İçeri girdiğinizde yaşam koşulları hayal edilemez. Çalışma günleri on iki saat veya daha uzun sürüyor, molasız ve düzgün yemek olmadan. Mahkumlar artıkları yiyerek hayatta kalmaya çalışıyor. Çoğu zaman böcek veya ot yiyerek yetersiz rasyonlarını tamamlıyor. Bu, hayatta kalmanın belirsiz olduğu ve onurun uzak bir anı olduğu yerler. Kuzey Kore'nin disiplin sistemi acımasızca sert. Bu sadece bireyleri değil, ailelerini de hedef alıyor.
Eğer biri siyasi bir suçla suçlanırsa rejim yeonjwaje yani ilişki yoluyla suçluluk ilkesini uygular. Bu politika çocuklarının ve hatta torunlarının sadakatsizlikleri nedeniyle disiplin cezası almasını sağlıyor. Bu politika sadece cezalandırıcı değil, korku yaymak ve mutlak kontrol sağlamak için bir araç. Bir hayatta kalanının hikayesi dikkat çekiyor. Kıtlık sırasında bir miktar mısır çalmakla suçlanan bir kadın, üç çocuğuyla birlikte bir kampa gönderildi. Yıllar boyunca zorlayıcı iş ve sürekli gözetim altında yaşadılar. Nihayet kaçtığında en zor kısmın açlık veya iş olmadığını, çocuklarının acı çekmesini izlemek ve onları koruyamadığımı bilmek olduğunu hatırladı. Onun hikayesi, insan ruhunun direncinin ve rejimin hayal edilemez sertliğinin bir kanıtı olan birçok hikayeden sadece biri. Bir sonraki bölümde tüm bir ulusu kendi imajında şekillendiren bir diktatörün psikolojik profilini daha derinlemesine inceleyeceğiz. Ama önce beş saniye ayırıp abone ol butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni ve heyecan verici içeriklerimizi kaçırmazsınız. Kim Jong-un'un kişisel özellikleri. Kuzey Kore'nin yüce lideri Kim Jong-un, katı ve acımasız rejimiyle kötü şöhretlidir. Ancak yüzeyin altında şok edici kişisel davranışlarla dolu bir dünya yatıyor. Bu, onun yönetiminin daha karanlık bir yüzünü ortaya çıkarıyor ve bu yüz onun kontrolünden kaçanlar tarafından fısıldanıyor. Kim Jong-un'un kişisel yaşamı, gücün nihai sömürüsünü yansıtıyor. Kaçaklara göre ailelerinden koparılıyor ve asla seçmedikleri bir hayata zorlanıyorlar. Görünüşlerine, boylarına ve hatta şarkı yeteneklerine göre seçiliyorlar ve gizli tesislerde eğitim alıyorlar. Reddetmek veya itaatsizlik etmek bir seçenek değil. Disiplin hızlı ve sert oluyor. Çoğu zaman kamu humiliyeti veya daha kötü sonuçlar doğuruyor. Kuzey Kore'den kaçanlar, Kim Jong-un'un kişisel alışkanlıkları hakkında karamsar bir tablo çiziyor. Sürekli bir korku içinde yaşıyorduk. Seçim duyduğumuz her seferde annem beni saklardı. Eğer beni alırlarsa bir daha geri dönmeyeceğimi biliyorduk. Bu korkunç hesaplar, Kim Jong-un'un rejimi altındaki yaşamın hayal edilemez gerçekliğini aydınlatıyor. Burada en temel haklar bile liderin kişisel isteklerini yerine getirmek için reddediliyor. Bu liderin mutlak gücü hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında daha fazla düşünce ve görüşlerinizi duymayı çok isteriz. dört. Gözetim ve teknoloji kısıtlamaları. Her yazdığınız kelimenin, ziyaret ettiğiniz her web sitesinin ve dinlediğiniz her müziğin hükümet tarafından titizlikle izlendiği bir yerin hala var olduğuna inanıyor musunuz? Kuzey Kore'de mahremiyet sadece bir lüks değil, var olmayan bir kavram. Uyandığınız andan uyuduğunuz ana kadar birisi bir yerde hayatınızı izliyor. Kuzey Kore'de bir bilgisayara sahip olmak bile hükümet onayı gerektiriyor. Ama bu onay bir bedel karşılığında geliyor. Her tuş vuruşu, her eylem devlet tarafından izleniyor. Sosyal medyada gezmeyi veya çevrimiçi filmler izlemeyi unutun. İnternet erişimi yalnızca hükümet onaylı içeriği gösteren bir yerel ağa sıkı bir şekilde sınırlıdır. Bu intranet veya parlak yıldız.
olarak adlandırılıyor ve modernlik yanılsaması yaratıyor ama gerçekte sadece bir propaganda aracı. Kullanıcılar çoğunlukla Kim Jong-un'u öven makaleler veya rejimin ideolojisini teşvik eden eğitim kaynakları içeren birkaç web sitesini gezebiliyor. Bu, dünyanın birçok yerinde insanların sahip olduğu teknolojik özgürlükten çok uzaktır. Bu kısıtlamaları ihlal etmenin cezası ağırdır. Yabancı medyaya erişim sağlamaya çalışmak veya film veya müzik içeren U S B bellek gibi cihazları kaçırmak, hapis cezası veya daha kötü sonuçlar doğurabilir. Kaçaklar, rejimin genellikle gözetim teknolojileri, örneğin cihazlara yerleştirilen casus yazılımlar kullanarak en özel faaliyetleri bile izlediğini ortaya koyuyor. Bazı vatandaşlar yabancı film disklerini gizlemek için yer altına gömüyor. Ama gözetim bilgisayarlarla sınırlı değil. İnsanlar günlük yaşamlarında da sürekli izleniyor. Sokaklarda şüpheli davranışları rapor eden informanlar var. Mahalle devriye grupları sık sık evleri denetliyor. Yiyecek dağıtımı veya liderlik hakkında yapılan bir şaka ya da gündelik bir şikayet birinin hapse girmesine neden olabilir. beş. Absürt ve garip yasalar. Saç stilinizin veya kot pantolonunuzun renginin kaderinizi belirleyebileceğini düşünsenize. Bu ülkenin hükümeti, kontrol ve absürtlük arasındaki sınırları bulanıklaştıran en garip ve çelişkili kuralları uyguluyor. Kuzey Kore'de kişisel ifade kesinlikle yasak. Vatandaşlar, hükümet onaylı bir liste üzerinden saç stillerini seçmek zorundalar. Erkekler için on altı, kadınlar için yirmi sekiz stil mevcut. İronik bir şekilde Kim Jong-un'un ikonik saç kesimi diğer herkes için yasak. Sonra mavi kot pantolonun tuhaf durumu var. Kuzey Kore'de denim sadece bir kumaş değil, Batı emperyalizminin bir sembolü. Bir zamanlar Amerika'da popüler olan mavi kot pantolonlar tamamen yasak. Rejim bunları Amerikan kültürünün ve kapitalizmin bir temsilcisi olarak görüyor ve bunların saf sosyalist toplumlarını yozlaştırdığına inanıyor. Bunun yerine vatandaşların siyah veya gri pantolon giymeleri teşvik ediliyor. Bu hükümetin birliği amaçlayan ideolojisiyle uyumlu renkler. Ama çelişkiler göz önünde. Kuzey Kore'nin elitleri gizlice kendileri için tasarımcı kot pantolonlar ithal ediyor. Lüks eşyaları kapalı kapılar ardında sergiliyorlar. Oysa halk en basit denim giymekten bile disiplin cezası alıyor. Görünümden kişisel tercihlere kadar hayatın her detayını kontrol ederek hükümet isyan için en küçük bir alan bırakmıyor. İkiyüzlülük inkar edilemez. Mavi kot pantolonları batılı oldukları için yasaklayan aynı hükümet, üst düzey yetkilileri için iPhone gibi batı teknolojilerini kucaklıyor. Halk uyum sağlamaya zorlanırken elitler lükse dalıyor, bu da rejimin ikiyüzlülüğünü daha da açığa çıkarıyor. Altın, ekonomi ve dini özgürlük. Kuzey Kore'de hükümet, ekonomi üzerinde sıkı bir kontrol sağlıyor. Mallar serbestçe alınıp satılamıyor. Bunun yerine her şey devlet kontrolündeki kanallar aracılığıyla dağıtılıyor. İster pirinç, ister sabun, ister kışlık mont olsun, devlet neyin mevcut olacağına, fiyatlara ve hatta kimin erişebileceğine karar veriyor.
Sıradan insanlar için bu, temel ihtiyaçların genellikle sınırlı olduğu anlamına geliyor. Köyler malzemeleri düzensiz bir şekilde alıyor ve insanlar günlük ihtiyaçlarını karşılamak için kara borsa fiyatlarından mal almak zorunda kalıyor. Çiftçiler hasatlarını devletle piyasa değerinin çok altında fiyatlarla satmak zorunda kalıyor. Bu da ailelerini beslemek için neredeyse hiçbir şey bırakmıyor. Bu arada Pyongyang'daki elitler ithal lezzetlerin tadını çıkarıyor ve bu durum iktidardaki kişilerle sıradan vatandaşlar arasındaki uçurumu daha da belirgin hale getiriyor. iki bin yirmi üç tarihli Birleşmiş Milletler raporuna göre Kuzey Kore'nin nüfusunun yüzde kırkından fazlası gıda güvencesizliği yaşıyor. Bu, yeterli besleyici gıdaya güvenilir bir erişimlerinin olmadığı anlamına geliyor. Ancak rejim, halkının temel ihtiyaçları yerine askeri projelere ve gösterişli etkinliklere harcama yapmayı önceliklendiriyor. Teorik olarak Kuzey Kore'nin anayasası dini özgürlük garanti ediyor. Ancak pratikte Kim ailesi dışındaki her şeye inanç, ihanet olarak kabul ediliyor. Kiliseler, camiler ve tapınaklar var. Ancak bunlar ibadet yerleri değil, devlet propagandasının araçları olarak işlev görüyor. Devlet onaylı bir dini törene katılmak, yüksek bir güçle bağlantı kurmak değil, rejime sadakati gösterme meselesidir. Bu devlet onaylı dini organizasyonların liderleri hükümet tarafından seçiliyor ve rejimin ideolojisini inanç kılıfında yaymakla görevlendiriliyor. Hristiyanlık, özellikle batılı ülkelerle olan ilişkisi nedeniyle bir tehdit olarak görülüyor. Açık Kapılar'ın iki bin yirmi dört Dünya İzleme Listesi'ne göre Kuzey Kore, Hristiyanlar için dünyanın en tehlikeli yeri olmaya devam ediyor. Gizlice ibadet edenler için sert disiplin uygulanıyor. Rejim neden hem ekonomiyi hem de inancı bu kadar kontrol altına almak için bu kadar çaba sarf ediyor? Cevap güçte yatıyor. Kaynakları tekel altına alarak hükümet halkın hayatta kalmak için devlete bağımlı olmasını sağlıyor. Rakip ideolojileri ortadan kaldırarak Kim ailesinin en yüksek otorite olarak konumunu pekiştiriyor. Bu önlemler sadece düzeni sağlamakla ilgili değil, aynı zamanda bireyselliği silmekle de ilgili. Ne yiyeceğinizi, ne giyeceğinizi veya neye inanacağınızı seçemediğinizde yaşamınız tamamen rejime ait oluyor. yedi. Kaçış ve sonuçları. Kuzey Kore'de birçok insan için özgürlük hayali, güzel ama erişilmez bir uzak yıldız gibi. Her yıl yüzlercesi rejimin elinden kaçmak için her şeyi riske atarak imkansızı deniyor. Ancak kaçmaya cesaret edenler için bedel sadece kişisel değil, geride bıraktıkları aileler üzerinde de ağır bir yük taşıyor. Özgürlüğe giden yol, birkaç kişinin tam olarak anlayabileceği bir seçimle başlıyor. Kuzey Kore'yi terk etmek sadece bir sınırı geçmek değil, geçmişle bağları koparmak, ailenizin sizin kararınız yüzünden rejimin öfkesine maruz kalacağını bilmek demek. Eski bir asker, iki bin yirmi üçteki kaçışını anlattı. Rejimin eylemlerine tanık olduktan sonra karanlıkta ağır korunan, silahsızlandırılmış bölgeyi geçti. Hayatta kalması şansa ve aylarca süren titiz planlamaya bağlıydı.
Güney Kore'ye ulaştığında rahatlaması hem tatlı hem de acıydı. Her başarılı kaçışta rejim kaçakların ailelerini hedef alan yeni politikalar çıkarıyor. Bu politikaya ilişki yoluyla suçluluk denir ve bu, kaçmayı düşünenleri caydırmak için tasarlanmıştır. Aileler sorgulanıyor ve genellikle yaşam koşulları insanlık dışı olan çalışma kamplarına gönderiliyor. Başarılı bir kaçıştan sonra bile kaçaklar sürekli bir korku içinde yaşıyor. Bazı durumlarda Kuzey Koreli ajanlar Çin gibi komşu ülkelerde onları buluyor ve zorla geri gönderiyor. Kaçaklar, ülkeyi terk etmeye çalışanlara uygulanan disiplin hikayelerini paylaştılar. Yakalanma düşüncesi, birçok kişinin yeni bir yaşam kurmasını engelliyor. Hatta başarılı bir şekilde kaçmış olsalar bile. Özgürlüğe ulaşanlar için zorlu yolculuk sona erebilir, ancak duygusal yaralar ömür boyu sürer. Seçimlerinin yükünü, sevdiklerini geride bırakmanın suçluluğunu ve geri gönderilme korkusunu taşırlar. Özgürlük, güzel olsa da bir bedeli vardır. Bu bedeli ödeyenler için geçmişin anıları ruhlarında derin izler bırakır. Kuzey Kore'den kaçışın tehlikeli yolu hayatta kalma mücadelesinde on binlerce Kuzey Koreli yurtlarını terk etme kararı aldı. Bu cesur kaçaklar genellikle karanlıkta hareket ederek rejimin gözetiminden kaçıyorlar. Bu yolculuk genellikle Kuzey Kore ile Çin'i ayıran sınırda başlıyor. Bu sınır, bu sınır bin üç yüz otuz dört kilometre uzunluğunda. Burada kaçaklar çok sayıda gardiyan ve gelişmiş gözetim sistemleriyle karşılaşıyorlar. Yaygın bir kaçış yolu, tehlikeli ve zor bir yol olan Donmuş Yalu Nehri'dir. Ancak sınırı geçmek korkunç bir serüvenin sadece ilk adımıdır. Çin'e ulaşanlar eşit derecede tehlikeli bir durumla karşılaşıyor. Yasal statü olmadan sürekli bir korku içinde yaşamak zorunda kalıyorlar ve hayatta kalmak için yeraltı ağlarına güveniyorlar. Yaklaşık yüz bin ile iki yüz bin Kuzey Koreli'nin gizlendiği tahmin ediliyor. Bu insanlar gizlilik içinde yaşamak zorunda. Eğer Çin otoriteleri tarafından yakalanırlarsa Kuzey Kore'ye geri gönderiliyorlar. Bu tehlikelere rağmen birçok kaçak her şeyi riske atarak Güney Kore'ye ulaşmak için güney yönünde ilerlemeye devam ediyor. Aracılar aracılığıyla geçiş sağlamak için gereken maliyetler oldukça yüksek. Bu yaklaşık iki bin iki yüz ile üç bin yedi yüz dolar arasında değişiyor. Ancak güvenilmez kişilere güvenmek, özellikle kadınlar için anlatılamaz acılara yol açabiliyor. bin dokuz yüz elli üçteki Kore Savaşı'nın sona ermesinden bu yana otuz bir binden fazla Kuzey Koreli başarılı bir şekilde kaçtı. iki bin on bir itibarıyla yirmi üç binden fazlası Güney Kore'de yaşıyordu. Bu hayatta kalanlar için cesaretleri insan ruhunun direncinin bir kanıtı olarak duruyor ve hikayeleri daha iyi bir yaşam arayanların görünmeyen mücadelelerini öğrenmemizi teşvik ediyor.
dokuz. Kuzey Kore'nin elitlerinin gizli hayatları. Gizem ve yaygın yoksullukla tanınan bir ülkede, Donju adı verilen küçük ama güçlü bir grup, Kuzey Kore'nin yeni zengin elitleri olarak ortaya çıktı. Nüfusun binde birinden daha azını temsil eden Donju, ülkenin geri kalanıyla keskin bir tezat oluşturuyor. Çoğu Kuzey Koreli açlık ve zorluklarla karşı karşıyayken, bu elit grup özel otomobiller, uluslararası seyahat, özel sosyal kulüpler ve çocukları için hem Kuzey Kore içinde hem de dışında prestijli eğitim imkanlarına sahip. Donju'nun yükselişi Kuzey Kore'nin ekonomik zorluklarıyla yakından bağlantılı. bin dokuz yüz altmışlarda Japonya'dan dönen Kuzey Koreliler, hala Japonya'da yaşayan akrabalarından gelen para transferleriyle biriktirdikleri serveti beraberlerinde getirdiler. On yıllar sonra Koreli Amerikalılar yurtlarındaki ailelerine para göndermeye başladılar ve bu, bu yeni sınıfı daha da güçlendirdi. Ancak en önemli değişim bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki Çin'in ekonomik reformlarıyla gerçekleşti. Bazı Kuzey Koreliler Çin ile ticaret yapmaya başladı ve bu onlara para transferlerinden bağımsız olarak zenginlik inşa etme ve mali özgürlük sağlama fırsatı sundu. bin dokuz yüz doksanların ortalarına gelindiğinde Kuzey Kore'nin ekonomisi kaosa sürüklendi. Devletin gıda dağıtım sistemi çöktü, devlet işletmeleri kapandı ve vatandaşlar zorlu yürüyüş olarak bilinen bir kıtlıkla karşı karşıya kaldı. Bu kriz sırasında hayatta kalma, kara borsa ticaretine bağlıydı. Donju bu fırsatı değerlendirerek özel ticareti kullanarak kaosun üstesinden geldi. Çoğu vatandaşın aksine devlet kaynaklarına bağımlı olmadılar. Bunun yerine zenginliklerini borç verme, yüksek faizli krediler ve tefeci olarak inşa ettiler. Böylece Kuzey Kore'nin gayri resmi bankerleri haline geldiler. Bugün Donju ülkede iki yönlü bir rol oynuyor. Pyongyang'ın Şafak Caddesi gibi ulusal projelere katkıda bulunuyorlar ve aynı zamanda hafif imalat ile ağır sanayi gibi çeşitli sektörlere yatırım yapıyorlar. Mali güçleri yerel ekonomiyi destekliyor. Ancak onlar bile dünyanın en dengesiz ülkelerinden birinde yaşamın öngörülemezliğinden muaf değiller. Lüks yaşam tarzlarına rağmen Kuzey Kore'nin değişken ortamında hayatta kalmak en zengin vatandaşlar için bile bir zorluk. on. Açlık ve güvenlik. Kim Jong-il lüks bir yaşam sürerken Kuzey Kore halkı sert bir gerçekle yüzleşiyordu. Kıtlık, ulusun dokusunu yeniden şekillendirdi. bin dokuz yüz doksanlarda Kuzey Kore, zorlu yürüyüş olarak adlandırılan bir kıtlık yaşadı. Bu kriz tahminen iki yüz elli bin ile üç buçuk milyon insanı etkiledi. Ancak korkutucu raporlar, kıtlığın ülke için kalıcı ve ciddi bir sorun olmaya devam ettiğini gösteriyor. iki bin on üç ile iki bin yirmi iki arasında Güney Kore'ye başarıyla kaçan altı bin üç yüz kaçak mülakat yapıldı. iki bin on altı ile iki bin yirmi arasında gelenler arasında yüzde yetmiş iki hükümetten hiç gıda almadıklarını bildirdi.
Daha da çarpıcı olanı yüzde elliden fazlasının hiç ücret almadığını belirtmesi. Bu iki bin öncesinde sadece üçte bir kadardı. Durum, iki bin yirmi Ocak ayında küresel pandeminin patlak vermesiyle daha da kötüleşti. Kuzey Kore kendini korumak amacıyla sınırlarını tamamen kapattı ve dış dünya ile tüm bağlantılarını kesti. Bu aşırı izolasyon ülkeyi bir bilgi kara deliğine dönüştürdü. Uluslararası yaptırımlar ve sınır kapatmaları ekonomik krizi daha da derinleştirdi. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, ülkenin en kötü ekonomik krizini yaşadığını kamuoyuna açıkladı. Eğer bugünkü videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda beliren videoya tıklayın. Bu içeriği çok seveceğinize eminim. Kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülke hakkında yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.